Helal lan sana. Nuke'de alayım aklını görsen.
Kardeşim rövanş maçı istemiş, kırmadık. Geldik.
Rövanş mı?
Aynen.
He.
Rövanş maçı. Ezelim bir arkadaşımızı. Kardeşim bak durur musun ya?
Sahne kardeşim.
Ayıp ya.
Aa, A K almış bir de ya. Zırhsızım. Ağla. Tamam. Güzel. O kadar sinirliyim ki herkesi öldürebilirim.
Anladım abi.
Baba tipe bak baba. Kafaya bak. Kafa yapısını
Bende ping var ama ya. Olmaz ki.
Ödüm koptu ya.
Sana silah attım.
H S yedi ölmedi git. He.
Canım dört bir vur gayrı ya.
Öl. Öl yani bir zahmet öl yani.
Bence de kardeşim ya.
Ya Sokrat abi ne diyorsun gözünü seveyim ya. Nükleer tesis osuruyor bir şey olur mu? Ee,
Ee,
çık.
nerede?
Ne bileyim çık.
Çıktı. El sallıyorum şu an sana.
Yoksun. <laughs> Zeus almış bir de ya.
Gördüm. Gölgesini gördüydüm. <laughs>
<laughs> Gölge bazen işe yarıyor. Öleceğim kesin. Ya gaz kalsam keşke ya.
Öleceğim kesin diye.
Hayırdır? Ya hayır ya. Çok iyi eğim alıyorum. Vuramaz. Vurdu ya.
Ya.
Bu sefer C Z yetmiş beş alacağım. Kesin A K aldı.
Yok daha paramız yetmiyor ona. <laughs> Ama sniper alabiliyorum mesela.
Kapıyla kim oynuyor?
Ya nasıl?
Ben de diyorum, ben de diyorum kapıyla kim oynuyor ya?
Sende hile var.
Ben kapatıyorum, biri açıyor.
Ben açmadım ki ama.
Hayır, E bastın kapıya.
Hayır abi ben e basmadım.
Bastın oğlum.
Vallahi basmadım.
Bastın lan. Hissettim oğlum. Kapı kilitlenmiş gibi hissettim ben onu.
<laughs> Diyor ya. Bak ya. Ya Sokrat abi ne diyorsun gözünü seveyim diye. Ya. Ya git ya. Bir de bekliyor sıkmak için.
<laughs> Nereye bakıyordun sen orada?
Ya sen oradan geleceksin diye düşündüm.
Yok kanki. <laughs>
Geçemedim ya.
Ne oluyor ya? Kardeşim yapma.
Yapacağım.
Bir şeyler atma bak, ben oradaydım, kafama geldi. Aha. Harbi kafama geldi bu sefer.
Bir de yalan söylemeyi de öğrendim. Ya abi H S gitmiyor. H S gitmiyor.
yirmi yedi canım kaldı. Biraz daha vursan tamam.
Bunu bana yaptıracaksın artık. Başka çare yok.
Neyi yaptı?
Allah Allah Allah. Ya pusuyor ya bana. <laughs> Yeter.
Alevlerin içinden koşa koşa geliyor adam.
<laughs> Seni vuracağım.
Umurunda değil ki.
Kafana dal.
Pompalıyı aldı ya. <laughs> Pompalıyı alınca.
Keşke ters yön yapsaydım. Ya kardeşim.
Lan dur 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 kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Öl artık öl.
on iki canım kaldı. <laughs>
Ölmüyor ya yeter ya.
Kardeşim flash attım kör olmamak için sağa bakmadım. <laughs>
Yeter.
Aynı taktiği bir daha yapalım.
Kardeşim. Ben yemek yemeye gidiyorum. Hadi bay bay.
<laughs>